Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda integral kavramı ile ilgili konuşacağız hep birlikte. İntegral kavramı aslında insanlık tarihinin, yani matematik içerisindeki insanlık tarihinin ilk kafa yorulan kavramlardan bir tanesi. Öncelikle şu şekiller üzerine biraz konuşalım. Bir dikdörtgen görüyorsunuz. Bir üçgen, biraz daha karmaşık bir şekil ama hepsinin ortak özelliği düzgün doğrusal parçalarla sınırlandırılmış olması. Bu şekillerin alanlarını kolayca hesaplayabiliriz. Klasik geometriyle, klasik Öklit geometrisiyle hesaplayabiliriz. İşte bu dikdörtgenin alanı içerisine 3 çarpı 2, 4, 5 tane, 3 çarpı 5 tane birim kare sığdığı için 15 birim kare diyebiliriz. Bu üçgenin içerisine kaç tane birim kare sığdığını şu şekilde dikdörtgene tamamlayarak dikdörtgenin yarısı kadar birim kare sığacağını söyleyebiliriz. Netice itibariyle tüm diğer düzgün doğru parçalarıyla sınırlandırılmış şekilleri bir alt üçgene, bir alt dikdörtgene veya paralel kenara ya da yamuğa tamamlayarak veya parçalayarak kaç tane içerisine birim kare sığdığını hesaplamamız mümkün. Ama şöyle bir şekilde karşı karşıya kaldığımızda, bunun farkı ne? Düzgün olmayan eğrisel bir kapalı sınıra sahip olması. Alanını nasıl hesaplayacağımız işte insanlık tarihini ciddi manada düşündürmüş bir sorudur. Bunu soruyu çözmek için biraz matematikselleştirelim. Biraz insanlık tarihi içerisindeki maceramızı hızlandıracağım ben. Uzun uzadıya matematik tarihi bilgisi vermeyi düşünmüyorum bu videoda. İşte bu bölgeyi koordinat sistemine yerleştirdiğimizi ve şu hale getirdiğimizi düşünün. Bir parçası veya herhangi diğer parçalarını da benzer şekilde fonksiyonlarla sınırlandırabilirim. Koordinat sistemini düşünelim şöyle. Parça parça şuradaki alanı bulacak bir yöntem bulabilirsem o yöntemi diğer tüm parçalara uygulayarak alanını bulabilirim. Şimdi şu uygulamadan devam edelim. Peki bu alanı nasıl bulacağız? Daha önce kapatmayı unutmuşum. Oraları görmemiş olun şimdilik.
İşte bu bölgenin alanını bulmak için Arşimed'e dayandırıldığı düşünülen, aslında daha eski tabletlerde de çalışmalar olduğunu bildiğimiz bir yöntem kullanıyoruz. Tüketme yöntemi adı veriliyor buna. Bu bölgeyi önce şu şekilde parçalara ayırıyorum. Sonra bu küçük parçaların her birisinin alanını hesaplayabileceğim daha küçük, işte Öklit geometrisinde bildiğim yamuklar veya dikdörtgenler gibi uygulamalarla bunların alanlarını bulmaya çalışıyorum. Şu anda 7 parça ayırmışım. Ben bunu daha az sayıda parça ayırırım öncelikle. Şu şekilde yamuklar oluşturmayı düşünebiliriz. Ya da dikdörtgenler oluşturmayı düşünebiliriz. Böyle ya da böyle. Sol dikdörtgen, sağ dikdörtgenden neyi kastediyoruz? Bu dikdörtgenleri oluştururken her bir parçanın sol tarafını kullanabilirim dikdörtgenin, işte burada uzun kenarını hesaplayabilmek için, inşa etmek için ya da sağ tarafını kullanabilirim. Ama emin olun fark etmeyecektir. Çünkü hangisini kullanırsam kullanayım hepsini açıp işte burada yönteme tüketme yöntemi adı verilmesinin sebebi şuradan geliyor. Parçalanma sayısını artırdıkça göreceğiniz gibi yamuklarda kullansam, sol dikdörtgenler ya da sağ dikdörtgenlerde kullansam bu buradaki alanı temsil edecektir. Yani o kayıp alanlar ya da fazlalık alanlar tükenecektir. İşte o yüzden yöntemin adı tüketme yöntemi. İngilizcesi exhaustion, aramak isteyenlere, daha fazla incelemek isteyenler için. Dolayısıyla artık uzatmayalım. Hangi yöntemi kullandığımızın önemi yok madem, bir tanesini seçelim. Bakın sayısal hesaplamalar görelim burada. Bir tanesini seçelim. Bu hesaplamayı nasıl yapacağım ben? Birden n'e kadar şurası A idi. Bakın şurası A. Şurası B. Aralığın sağ tarafı. Birden n'e kadar A'ya B eksi A bölü N'yi ekleyeceğim. B eksi A bölü N'nin ne olduğunu burada görüyorsunuz. Bir tane B eksi A bölü N'yi ekleyip F altındaki görüntüsünü alacağım. Bu benim dikdörtgenimin uzun kenarı olacak. Bunu B eksi A bölü N ile çarpacağım. O da dikdörtgenimin kısa kenarı. Ve bütün bunları toplayacağım. Şu anda şu hesaplama sağ dikdörtgenlere göre yapılmış. Bakın n'i artırdıkça dikdörtgenlerin alanları toplamı bana buradaki alanı vermeye başlayacak. İşte işin sırrı burada.
Burada bu alanları bulma işi entegre etme olarak ifade ediliyor. N'i mümkün olduğu kadar artırdığımda, tabii şu anda bu bir bilgisayar yazılımı, hakiki manada sonsuza götüremem. Şunun başına en sonsuza giderken limit ekliyorum. İşte bu limit ile buradaki toplamı entegre etmiş oluyorum. O yüzden de kavramın adı integral. Türevden daha eski bir kavram olduğuna emin olabilirsiniz integralin. Hesaplama yöntemimiz de işte buradaki toplamı hesaplama. Ama dikkat edin, niye peki buna alan demekten imtina ediyoruz günlük hayatımızda? Tabii matematiksel günlük hayatımızda. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle, tabii şu anda hazırladığım fonksiyon sürüklemelerden dolayı biraz farklı bir şekil almış ama böyle bir fonksiyon. Bakın şu hale getirdiğimde nedense biraz önceki şu toplam sembolü altındaki toplam ile dikdörtgenlerin alanları toplamı arasında fark oluşmaya başlıyor. Aşağıda burada oluşan 281 tane dikdörtgenin bizzat dikdörtgenin alanları toplanmış durumda. Burada ise matematiksel olarak integral adını verdiğimiz toplam var. Neden bu fark oluşuyor? Burada videoyu kısa bir durdurup kendiniz cevap vermeye çalışın. Ben şimdi cevaplayacağım. Çünkü dikdörtgenlerin uzun kenarını hesaplamak için kullandığımız a artı i çarpı b eksi a bölü n'nin, artık ona delta x diyeyim, i çarpı delta x'in f altındaki görüntüsünü alarak uzun kenar hesapladığım için aralığın negatif fonksiyon altındaki görüntüsü negatif kısma denk gelen kısımlarında şu değer negatif. Dolayısıyla negatif toplamlar var. Eğer bölge tamamen x ekseninin altındaysa, şurada olduğu gibi dikdörtgenlerin alanları toplamıyla bu integral arasındaki fark sadece işaret farkı oluşacak. Ama bir kısmı üstünde bir kısmı altındaysa böyle ciddi farklar oluşacak. O yüzden integral kavramına, şurada hesapladığım integral kavramına alan hesaplama motivasyonuyla ortaya çıkmış olsa da alan demek yerine integral diyoruz. Sadece AB arasındaki fonksiyonun integrali diyoruz. Bu kavram ile integrali hesaplamak istediğimizde ise şu hesaplamanın integrali verebilmesi için uygun düzenlemelere başvuruyoruz. Dikkat, henüz integrali nasıl hesaplayacağımızı bilmediğimizi düşünün. Bilmiyoruz henüz. Bununla da ilgili kısa bir bahsedelim. Şimdi bu uygulamamızı kullanarak çeşitli hesaplamalar yapalım. Mesela fonksiyonumuz, ben daha önceden hazırlamıştım bir tane. Fonksiyonumuz fx eşittir x ve 1-2 aralığında olsun. Bakın fonksiyonumuzu X olarak tayin ediyorum. Tabi doğrusal bir fonksiyon oluşuyor. A1 A1 B de 2 olarak seçilmiş olsun. Gördüğünüz gibi hesap yapıldı. Tabi 72 dikdörtgen için böyle bir değer. Bunu ben şimdi 1000 dikdörtgene göre ayarladım. 1,5 olacak herhalde gibi görünüyor. Ama dikkat ederseniz buradaki şekil zaten bir yamuk. Şu uzunluk 1 birim, bu uzunluk 2 birim. 1 artı 2, alt taban artı üst taban 3 çarpı 1 yükseklik bölü 2, 3 bölü 2. Yani bu uzunluk 1,5'a gelecek. Gerçekten 1,5'a gelecek. Bunun hesabını nasıl yapacağız peki bizim burada bulduğumuz yöntemle? Şu anda bilgisayar sayısal olarak hesaplıyor ama 1000 dikdörtgen koyarak hesapladı. Gerçek bir hesaplama yapmak istiyoruz. Yani başına limit koyarak, en sonsuza giderken limit koyarak. Henüz integral hesabını bilmiyoruz. Onu bir kenara koyalım. Bu ilkel yolla hesaplamaya çalışıyorum. Tabii şu anda bir anlık görüp kaybolacak belki. Birkaç saniye ekranınızda kalacak. Ama videoyu durdurarak şuradaki kısmı inceleyebilirsiniz rahatlıkla. Burada bunun hesabını ben daha önce hazırladım ve size göstermek için. Limit altındaki bu toplam A1, B2, fx eşittir x iken şuradaki toplam sembollü ifade böyle düzenlenebiliyor. Bunu videoyu orada durdurup kendiniz çıkartabilirsiniz. Ve limiti hesapladığımızda sonucun gerçekten tam 3 bölü 2 olarak elde edildiğini görebiliyorsunuz. Diğer bir örneğe bakalım. Bu sefer fx eşittir x kare a1 b2 olsun yine. Fonksiyonumuzu x kare yapıyorum. Bu sefer biraz küçültelim. Tabi artık dikdörtgen sayısını azaltıp çoğaltmayayım. 2.3 civarında olduğunu görüyoruz 1000 dikdörtgen için. Ama 1000'in sonsuzun yanında bile oldukça küçük olduğunu unutmayın. Ama görsel olarak epey bir hakiki alanı temsil etti bizim için. Hata miktarı oldukça düşük yani. Ama yine şu toplamı en sonsuza giderken limit alacak şekilde hesabını göstereceğim size. İşte bakın biraz zahmetli gibi görünüyor ama fx'in x kare, a'nın 1, b'nin 2 olduğu hali için orada yazan toplam sembolü ifade böyle düzenleniyor ve limitin alınış şekli de şu şekilde.
2.3 devrediyormuş. Yani sonuç ne çıkmış aslında? 14 bölü 6. Yani eminim siz bunu bildiğiniz, peki matematik yani integral hesabın nasıl yapıldığı, henüz o anahtar kısmı söylemiyorum. Nasıl yapıldığından yola çıkarak hesaplarsanız da gerçekten 14 bölü 6'yı basitçe bulabileceksiniz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç var diye soruyor olabilirsiniz. Ama unutmayın, integral kavramı türevden önce insanlık tarihinin karşısına çıkmış bir kavram ve böyle hesaplanıyordu daha önce. Nereden bilelim ki integralin türevin tersi olduğunu, öyle değil mi? Başka bir örnek yapacağım şimdi. Bu sefer fonksiyonumuz şu olsun. Bakın, fonksiyonumuz x kare gibi, x gibi basit sayılabilecek durumda olduğunda bile integrali ne kadar zorlukla, güçlükle alıyorum. Buna integral almak diyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Onda hiçbir sorun yok. Fonksiyon böyle olduğu zaman nasıl yapacağız bunu? Bakalım bir. Görsel olarak önce bir görelim. Karekök 1 eksi x'in karesi. Fonksiyonumuz bu. Tabii bir yandan kaydettiğim için ekranımda yavaş bir görüntü oluşuyor. Hiçbir şey göremediniz çünkü A1 B2 arasında karekök 1 eksi x kare yarım çemberi temsil ediyor. A'yı eksi 1, B'yi de 1 yapmam lazım ki tam aralığı görebilelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi biraz azaltayım. Aslında ben yarım çemberin alanını hesaplıyorum. Ve ne kadar yarıçapa sahip? Bir birim yarıçapa sahip. Alanının pi bölü 2 olduğunu her genç biliyordur. Pi bölü 2'yi elde ettiğimizi görebiliyorsunuz 1000 dikdörtgen için. Ama şu fonksiyon için toplam sembollü ifadenin hazırlanması ve limitin alınmasının ne kadar güç olduğunu takdir edin. İşte bu noktada insanlık tarihi integral kavramını çok ileriye götüremiyor böyle fonksiyonlarla karşılaştığı zaman. Ama türevin anlamını düşünün. Belli bir andaki anlık değer değiştirme hızı anlamına gelen bir kavram. Ve integralin şimdi tanıştığımız anlamını düşünelim. İntegrale alan demek yerine özel bir toplam ama kesiksiz toplam, sürekli toplam ismini vermek daha uygun. Bunun sebebini videonun baş kısımlarını izleyince tekrar fark edeceksiniz.
Nasıl birbirinin tersi olabilir? İşte integral kavramıyla türev kavramının birbirlerinin tersi olması çok önemli bir keşif olduğu için analizin temel teoremi olarak adlandırılıyor. Bunu takip eden başka bir videomuzda da analizin temel teoreminin ve integrali ile türev kavramı arasındaki ilişkinin nasıl keşfedildiğini sizlerle paylaşacağım. Herkese matematikle iyi bir zaman geçirmelerini dileklerimle.